Evet arkadaşlar, Windows'u 970 Evo'nun içine aktardım. Eskiden su 630 SSD'nin içindeydi. Değerler gördüğünüz gibi mükemmel. SSD'min de performansı artık ortaya çıktı Windows'u ondan alınca. Açılışta pek bir fark göremedim. İki diske de oldukça hızlı açılıyordu ama masaüstü geldikten sonra uygulamaların açılma süresi biraz iyileşti, onu fark ettim. Onun dışında şu anda gayet memnunum. Bilgisayarlar hakkında her türlü sorunuz için bana pchastalari.com adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca ekran kartı çekilişimiz var. 30 Haziran'a kadar katılabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum.